At. Sağdan sola dört balığa çıkan balıkçıya denir.
Kolay gelsin.
Kolay gelsin. Olmuyor 8 harf. Rastgele buldum işte.
Sevda, bir sıra numarası versen. Doktora muayene olacağım da.
Doktor Şiker'e bugün.
Evet, ne oldu ki?
Aciliyeti yoksa deneme derim.
Çok sinirli.
Sevda Hanım.
Dinlemedeyim Doktor Şiker.
Sıradaki hastayı göndersene bir an önce. Ne bekliyorsun?
Daha içerideki hasta çıkmadı ki. Ha. Sıradaki gelsin.
Aman kardeşim bu ne sinir ya? Ben doktoru ilk kez böyle görüyorum.
Ben sana dedim.
Haklı adam. Kumru hemşire gidince tek başına kaldı. Ondandır sinir.
Belki Ayşe İstanbul'a gitti diyedir. Hangisi daha akla yatkın?
Ne yapsın kız? Çalıştı, didindi, master'ı kazandı. Gitmesin mi?
Aynen. Doktor sevdasına vazgeçecek şey değil ki. Bence her kadın bu devirde kendi ayakları üzerinde durmalı. Ne?
Yok bir şey.
Hadi bakalım geçmiş olsun. Başka hasta var mı Sevda Hanım?
Yok.
Yokmuş.
İyi.
Ha bu arada Ayşe aradı 1,5 saate buradaymış.
Güzel. Bir saate çıksam yarım saate yetişirim otogara.
Ha, ama o arayalı bir saat oldu zaten.
Ne? Niye bana söylemiyorsun? Ya ben söz verdim onu karşılayacağım ya.
Ne bileyim ben.
Bu ne sinir be kardeşim?
Ayşe eğer giderse master, doktor bütün köyü keser kıtır kıtır.
Ha o benim, benim, benim o, benim. Heh. Teşekkürler kardeşim. Merhaba. Avukat Ayşe Sarılar benim.
Ayşe! Hoş geldin.
Orhan? Senin ne işin var burada? Doktor nerede?
Doktor gitti Ayşe.
Gitti mi?
Evet. Onun doğuya tayini çıktı, gitti.
Doğuya mı gitti? Vedalaşmadan mı gitti?
Doktor herkesle vedalaştı Ayşe.
Nasıl herkesle vedalaştı ya? Benimle vedalaşmadı Orhan.
Bilemeyeceğim. Sürpriz!
Ay doktor! Kırdım. Vallahi kırdım galiba. <laughs>
Ne?
Pamuklar yakıştı. Öyle tıkayınca açtı yani. <laughs>
Ya dur güldürme, zaten zor nefes alıyorum.
Sormayacak mısın?
Sormaya korkuyorum.
Peki.
Nasıl geçti?
Çok iyi.
Sonuç?
Kabul edildim. <laughs>
He. Neyse. İkinci sömestr gidersin herhalde. Şubat'a kadar beraberiz.
Doktor. Önümüzdeki hafta gidiyorum. Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Bir an nefes alamadım.
<laughs> Ya eşek. Doktor. Çok özleyeceğim seni. Haydi tut bakalım elimi. Tut. Hop. Anam.
Sağ ol. O ne arıyorsun burada? Ayşe döndü mü?
Döndü.
Ee?
Kabul edilmiş.
Ah benim akıllı kızım.
Gelecek hafta gidiyor.
Ah benim bahtsız doktorum.
Muhtar, bir şey yapmam lazım. Ayşe'yi vazgeçirmem lazım.
Bak şimdi kendi keyfin için kızı okulundan mı edeceksin? Vallahi karşına ben çıkarım.
Ya öyle bir niyetim yok. Sadece ne bileyim böyle hemen gitmesine hazır değilim. Şubat'ta gideceğini zannediyordum ben.
E kız ne yapsın?
Erteleyebilir. Okulu dondurabilir. Şubat'ta başlayabilir. Ne olur bana yardım et.
Ben ne yapayım ya?
Muhtar, sen benim bugüne kadar tanıdığım en büyük yalancısın. Ne olur bir şey yap.
La övüyor mu, sövüyor mu?
Hasta numarası yapsam? Ümmü Hala için kariyerinden vazgeçti. Fikret için neler yaptığını gördün.
E bizim eşek Fikret'ten ne farkın kalır o zaman?
Doğru. Kıskandırsam?
Haftaya kalmaz gider vallahi.
Kaçırayım.
La nerede sen bu yürek? <laughs>
Muhtar, bana bak. Bugüne kadar senin bir sürü derdini çektim. Şimdi de sen bana yardım edeceksin.
Lan oğlum sen daha Ayşe'yi tanıyamadın galiba. Kalmasına kalır. Ama ona bir sebep bulman lazım. Yani okuldan daha iyi bir sebep.
Anladım.
Ne anladın?
Sağ ol muhtar. Sağ ol.
Ne anladın lan? Şişt, hop. Gel. Allah Allah. Kim bilir ne anladı bu ya?
İyi bir sebep. İyi bir sebep. Ne olabilir? Ne olabilir? Ah bu katı kas katı beden bir dağılsa, eriyip gitse bir çiğ tanesinde sabahın. Dur, ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Yakında yeni bir doktora ihtiyacımız olacak. Kafayı yedi iyice.
Olacak.
Analitik düşünmem lazım. Ayşe'nin okulu çok önemli. Okuldan önemli ne olabilir? Ne olabilir? Ne olabilir? Buldum.
Toparlan toparlan geliyor.
Siz pencereden beni mi izliyorsunuz?
Ya işimiz gücümüz yok da seni seyrediyoruz.
Ne kadar tatlısınız. Hüseyin'im, Hodor'um. Gel bakayım buraya. Gel. Kardeşim benim. Sen ne kadar kocaman bir adammışsın ya. Sevda. Çok tatlısın.
Tövbe.
Hadi ben kaçtım.
Vay vay vay. İyice kafayı yedi bu doktor.
Haklısın. Başka doktor gerek.